Doldurmamız lazım. Burası bir restoran olmalı.
Oo, burası da neresi böyle?
Buraya restoran eşyalarını satın almak için de markete gideceğim arkadaşlar.
Ben Ready hayranıyım.
Şimdilik beş zümrütüm var.
Acaba bunlar da ne?
Evet, marketimize geldik.
Hemen bir tanesini alayım.
Şöyle açalım kapıyı. Bakın burada böyle bir sürü restoran geliştirme aletleri var.
Hop. Acaba bunu şimdi buna kendime sıksam.
Mesela ileride böyle restorantımıza mutfak satabiliyoruz.
Hemen şöyle sıktım.
Lakin şu anda paramız olmadığı için alamıyoruz.
Ne oluyor lan?
Hatta biraz daha ilerlersek arkadaşlar İtalyan şefi alacağız
Tamam, bu neymiş böyle? Ready hayran olduğum
Bir şey almadım.
mesela on bin zümrüte.
için bunu takıyorum.
Yemekler daha lezzetli olacak.
Aa, bana bir şeyler oluyor.
Hatta bakalım zümrüte. Hatta tarifleri alacağız. Hatta tarifte yok ama bundan ama bakın arabaya servis bile satın alabiliyoruz. Yeni yemek tarifleri de alabiliyoruz. Uuu, kebabın fiyatına bakın.
Kendimi biraz garip hissediyorum ama neden bu vücudum böyle oluyor?
elli bin zümrüt. bir milyon zümrüte de böyle netherite güçlendirmesi yapıyoruz dükkanımıza, yani restorantımıza. Burada alabilecek bayağı bir şey varmış ama bizim para kazanmak için öncelikle bir sandviç masası almamız gerekiyor arkadaşlar. Tamam, sandviç masası burada. Bunda sandviçler yapacağız.
Arkadaşlar bu arada burası bir laboratuvar.
Sandviçleri satacağız ve birazcık para kazanıp arkadaşlar o parayla da daha sonra masa, sandalye, yazar kasa alacağız.
Ha ha ha.
Hemen şöyle alalım bunu.
Sıkılıyordu.
Ha ha ha.
Bağlasın Faruk. Allah seni başımızdan eksik etmesin inşallah.
Sen sağ ol, hadi bakalım kolay gelsin buraya kardeş. Bakalım.
Ya, hadi bir tane anladım da. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ne yapacağız bu televizyonları Allah aşkına ya?
Ha ha.
Yok kardeşim, burası Tarık Restoran, anlıyor musun? Tarık Restoran'da bırak sekiz tane on beş tane televizyon da olur. Bizde ortam böyle yani, anlıyor musun? Bizde böyle çalışıyor işler.
Eee Tarık Bey kızmayın yani sadece bir öneri vermek istedim yani bu kadar televizyona ne gerek vardı ya.
Ha ha ha.
Hadi çıkalım.
Ha ha ha.
Öneri verdiğiniz için teşekkür ederiz ama önerilerinizi dikkate almıyoruz.
Ne oluyor ya? Sen de kimsin?
Sağ olun. Hadi bay bay, afiyet olsun.
Ha ha ha.
Ya kanka sen de beni buraya getirttin, pizzası güzel diye de adama baksana ya ne kadar saygısız ya.
Ha. Ha.
Konuşma stiline bakar mısın? Ya kanka vallahi pizzası güzel yani ben gerisini önemsemiyorum.
Ha. Aa lan! Neden maskeni atıyorsun bana?
Ya altı yüz T L'ni verdim ya.
Aa lan bu zombi olmuş.
Burası resmen restoran değil mağara vallahi üstüne televizyonları.
Aa, harbiden mi lan?
Bu ne ya?
Evet.
Hepsinde de aynı görüntü var Allah Allah.
Ben sizi bundan koruyacağım. Silahım vardı.
Yani şimdi Allah
Bir tane pistolüm var.
Sandviç, sandviç.
Al şunu.
Arkadaşlar, neyse Tarık müşterilerini alalım hemen.
Aa! Olamaz. Hayır.
Televizyondan birkaç tane müşteri gelir. Evet kankalar, gözükmeden arkadaşlar birazcık müşterilerimi çağıracağım.
Olamaz. Isırdı beni. Aa!
Ee, beyefendi sandviç ister misiniz?
Ay, kendimi kötü hissediyorum.
Evet, sandviç istiyorum. Ee, sandviç ister misiniz beyefendi?
Sanırım bu silahı ona vereceğim.
Sandviç mi? Evet istiyorum.
Ah,
Tamam, gelin gelin. Buyurun sizi dükkanımızda ağırlayalım.
Dükkan mı? Bu ne ya? Burası dükkan değil mağaraya benziyor.
Ya biz şimdi dükkanı yeni açtık köylü bey. Yani mağaraya benziyor olabilir ama e, sizlerin desteğiyle diyelim yani. Bizim sandviçlerimiz çok lezzetlidir.
Aa, kaçın.
İyi tamam gel geriye o zaman.
Hemen ben bunlara vuruyorum ki uzaklaşsınlar.
Yap bir tane yapıştır.
Benim müşterilerim gelemezsin tamam mı? Adama bak, benim müşterime bir şeyler söylüyor, çalıyor. Hemen şimdi Size şöyle krallar gibi bir duble sandviç yapıyorum efendim.
Sağ olasın abi, yeter ya, duble yapmana gerek yok, yeter. Doktor önemli ya.
Ah, hemen kaçmamız gerekiyor.
Bizim sandviçlerimiz Halis Muhittir ya, lezzetlidir ya. Biz içindeki malzemeleri özenle seçiyoruz.
Şimdi diğerleri döner. Hop.
Acaba şöyle bir otuz beş zümrüt versen olur abi, otuz beş zümrüt.
Ne oldu? Zombiler var lan. Zombiler var. Kaçmamız gerekiyor.
Ah vay be, ucuzmuş be.
Direkt.
<laughs> Al bakalım otuz beş zümrüt işte burada.
Haydi.
Ucuz mu? O, o zaman elli ver.
Biz her zaman Küparda'ya Kerim'e falan inanırız.
Hayırlı işler, bahtın açık olsun kardeşim. Hadi görüşürüz, iyi bak kendine.
Sana inanmayacağım.
Kolay gelsin.
Bak Küparda sen söyle, ben de görüyorum.
Müşterilere hey gel bak.
Gerçekten var. Lan harbiden mi? Aa!
Seni de işte
Aa, kaç. Kaç kaç kaç.
yapma. Tamam tamam çalmayacağım. Hadi bakalım, işe bak işe bak. En iyi restoran benim restoranım olacak. Paraya bakın ya. Allah Allah. Bir tane müşterisi geldi sadece.
Bu ne ya? Oğlum el ne alaka?
Sinirlendi ve camları indirdi. Neyse bizim başardığımızın bir simgesi arkadaşlar.
Adamın eli kopmuş. <laughs> Boş ver.
Tarık bizi çirkeniyor ve kıskanıyor. Gün gelecek benim restoranım senin restorantını geçecek Tarık. Sen görürsün oğlum. Çok gülen çok ağlar, çok ağlayan çok. Benim sandviçlerimi yiyecek. Senin pizzalarını yemeyecek. Kötü pizzalarını. Neyse arkadaşlar hemen şu otuz beş zümrütle dükkanı geliştirmek istiyorum arkadaşlar, restorantımızı.
Olamaz. Bize ulaşıyorlar. Bu ne?
Masa, sandalye, yazar kasa falan ekleyeceğim. Zil ekleyeceğim. Şef kıyafeti falan varmış. İlk önce bence sandalye alayım arkadaşlar.
Allah Allah Allah.
İnsanlar oturacak yere sahip olsun. Bu sayede dükkanımız restoranta benzesin ya.
Olamaz.
Böyle restoranta benzemiyor.
Haydi bakalım duvar oluşturalım.
İnsanlar gelmiyor. Mağara dedi adam, bak duydunuz mu? Hemen şöyle bir sandalye alıyorum.
Haydi bakalım güçlü küpler, kontriballar duvar oluşturalım millet için.
Masa alıyorum. Yazar kasa alıyorum. Zil alıyorum. Bir zümrütmüş zaten. Ee, şef kıyafeti alsam mı? dört zümrüt de az para değil ama bence alalım arkadaşlar ki dükkanımız restoranta benzesin arkadaşlar. Böyle restoranta benzemiyor. İnsanlar şöyle şef kıyafetli birisini görsün. Tamamdır. Baksanıza artık gerçek bir restoran sahibine benzedim. Bembeyaz oldum. Kaldı yirmi üç zümrütümüz. Davlumbaz, buzdolabı, ocak, alt mutfak. Bunlara şu anlık bence gerek yok arkadaşlar. Bunlar kalsın. Şef beş yüz zümrütmüş. üç yüz zümrüte de garson alabiliyoruz arkadaşlar. Daha hızlı servis diye. Gazlı içecek makinesi yüz elli zümrüt. Kola, soda falan. Aslında tabela alsak iyi olurdu ama yüz elli zümrüt çok fazla. Ne alabilirim ki yirmi üç zümrüt arkadaşlar? Şöyle bir bakıyorum.
Aa, oluşturduk.
Ee, baklava var.
Siz kaçın.
Oğlum yirmi üç zümrüt ne demek? Yalnız baklava ve kebap bir tarif falan alsak arkadaşlar ve dükkanımızda satsak restoranımızda bir sürü müşterimiz olur.
Aa! Aa! Aa!
Çünkü insanlar kebap ve baklava
Ahaha, yenilmiyoruz ye.
Doğru ya, özür dilerim arkadaşlar.
Evet. Yeah.
Şöyle. Tamamdır. Neredeyse parayı ezdik arkadaşlar.
Ben kaçıyorum Mesai.
Şimdi restorantımızı geliştirmeye başlayabiliriz.
Sen de bir şey olmasın. Kaç kaç.
Ben şöyle restorantımızın köşe dışarıya masa, sandalye ekleyeceğim.
İnşallah size bir şey olmaz. Kaçmamız lazım.
Şuraya da ekledim.
Hı hı.
Şuraya da, şuraya da. Ki dışarıdan böyle restoran gibi görünüyor.
Hı.
Zaten burada arkadaşlar müşteri çekmek için sürekli tezgahları kapatmak tamamdır. Bunun dışında mutfağımız, yani mutfağımız olursa tabii ki de tam güzel olur.
Ha ha ha. Olamaz, üstten tırmandılar. Ben silahını alıyorum, merak etmeyin.
Buraya bir tane kasa ekleyelim arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Tamamdır, kasamız çalışıyor.
Bırak şunu.
Arkadaşlar safe, yani kasamızı ekledik. Bunun içine Zümrütlerimizi yerleştireceğiz. Zümrütlerimiz burada güvende duracak.
Ben silahını aldım, merak etmeyin.
Bunu da şuradan alalım da güzel bir yere taşıyalım. Nerede dursun? Şöyle dursun. Tamamdır. Şunu da şuraya ekleyelim. Niye bir zümrüt verdiysem arkadaşlar ama çok tatlı. Oğlum bu ne? <laughs> Burası restoran mı? Yoksa çay ocağı mı? Yoksa kanalizasyon mu? Yoksa çöphane mi belli değil. Aa, çık dükkanımdan. Benim bu dükkanıma girmeyin.
Ben onlara saldıracağım, merak etmeyin.
Burası private property. You know what I mean?
Ben onun silahını aldım.
Hadi çık git buradan. Private property.
Aa!
Aa, bir de camlarımı indirdim.
Aa!
Burası özel mülk.
Aa!
Gelemezsin buraya. Ben de benim müşterilerim Ee, sanki senin müşterilerine kandım oğlum.
Aa!
Benim sandviçim
Aa!
Sen öyle zannet.
Selamünaleyküm arkadaşım önerdi sizin sandviçleriniz çok güzeldir.
Aa!
Bismillah, dur ya yavaş gel demir golem. Evet benim sandviçlerim güzeldir. Size de yapayım isterseniz.
Aa!
Evet, bana dört katlı sandviç yap.
Abi dört katlı sandviçi ben nereye indireceğim senin?
Aa!
Kaç tane miden var ya?
Ben demir golemim.
Gel küçük restoran geliştirelim.
Aa! Lan olamaz.
Böyle yememiştim. Baksanıza arkadaşlar ilk defa böyle bir sandviç yapıyoruz.
Çok zor durumdayız.
<laughs> Şuna bakın, bunu yiyeceğim. Cidden yiyecek misin demir golem kardeş?
Evet, yiyeceğim.
Boş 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 boş.
Evet, yiyeceğim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Aa, yardım edin.
Ne kadar borcumuz?
Sen kaç, beni ısırdı.
Abi senin borcun maç başına on zümrüt desek bir kırk versen yeterli.
Kaçmamız lazım.
Kırk, tamam, al bakalım.
Vay be vay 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 kazanmaya başladık. Vay vay bir zümrütümüz oldu.
Ben bunu nerede yiyeceğim?
Ee, masamız var. Şöyle buyurun oturun. Yalnız sandalyeye oturmayın, kırılabilir.
Pinky'nin bir parçası kaldı.
Tamam, oturamıyorum zaten. Popom oturmuyor.
Evet bu sandalye biraz sizin için e, biraz dar gelebilir. O yüzden size iki tane koydum. İki tanesini oturabilirsiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Vay be şuna bakın. Evde zümrütümüz oldu.
Aha, kaçmamız lazım.
Of gelişiyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Yavaş yavaş işte. Evet Demir Golem misafirlerimiz bir tık zorlayabilir arkadaşlar. Çünkü cüsseleri çok büyük. Yalnız Demir Golemler de sağlam para kazandırıyor ya. Baksanıza dört katlı sandviçe kırk zümrüt aldım. Şimdi bunlarla restoranımı geliştireceğim. Ee, Tarık ortalıkta yok. Herhalde restoranda bir şeyler yapıyor.
Bu ne lan, ısırıyor.
Neyse hemen markete gidelim. Hoppa! Topla gel kardeşim. Bu markete giremez. Hey! Ne yaptığını zannediyorsun? Burası senin mülkün değil. Oğlum diyorum kaldırın benim mülküm. Kaldırımı kapattım. Hadi bay bay giremezsin. Eee, marketin önünü sonra kapattı. Of Tarık bana zaman kaybettirmeye çalışıyor, gördünüz mü? Hiç benim gelişmemi istemiyor. Bakın ayı tuzakları ve dikenler eklemiş. Bunları senin öğreteceğim Tarık. Ben senin restoranını böyle çok fena bir şekilde geliştireceğim.
Ya yapma artık, yapmayın.
Hem de sana engel olacağım. Hem de senin gelişimine engel olacağım. Oh yeah! Şuraya bakın. Bayağı bir geliştirdim restoranımı. Artık Altından ve aynı zamanda arabaya servisimiz başladı.
Lütfen beni ısırma. Hı. Ah. Ah.
Buradan arabaya da servis yapabiliyoruz güzel lezzetli pizzalarımızı.
Lan.
Vay canına.
Lan oğlum geçti Pinky bro.
Şuna bakın. Restoranımızda arabaya servis edebiliyoruz.
Aa! Aa!
Arabada servis almak için sanırsın
Aa!
Evet, bu müşterimiz Abbas Bey.
Ah.
Buyurun pizzanız ve Coca-Cola'nız.
Ah. Ah.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ne kadar borcumuz?
Ee, şey, e, e,
Oğlum ben burada kaldım. Ben atıyorum bu melonu.
yüz yirmi sekiz zümrüt oldu fiyatı.
Aa!
yüz yirmi sekiz zümrüt mü?
Aa!
Ay, çok pahalıymış. Hadi bay bay.
Hey, buraya gel Abbas.
Aa, ödemeyeceğim, ödemeyeceğim. O kadar param yok ki.
Eşek sıpası.
Otoparka şimdilik gerek yok. üç bin zümrütümüz var. İşte ben arkadaşlar kararımı verdim abi. Stratejik olarak en iyi yapabileceğim şey şu mutfak eşyalarını sıra sıra almak ve mutfağımızı yapmak. Şöyle bir güzel bir mutfağımız olsun. Daha sonra garson ve şef tutacağım.
Kaçmamız lazım.
Garson ve şef tuttuktan sonra benim çalışmama gerek kalmayacak arkadaşlar.
Aa, banana. Bu arada Bob, Kevin ve Sutu da var.
Onlar benim yerime çalışacak ve garsonla yemekleri servis edecek.
Despicable Me'den.
Daha doğrusu yemekleri ve sandviçleri. Hadi bakalım.
Mel falan filan.
Şimdi bunları alacağız. İlk önce mutfak dolabı, davlumbaz, buzdolabı, ocak, alt mutfak dolabı, üst mutfak dolabı.
Ha. Ha.
Tamam, parayı ezdik arkadaşlar. yirmi üç zümrütüm kaldı sadece.
Ha.
Burada ne var diyoruz? Self servis makinesi varmış.
Aa.
iki yüz zümrüte.
Aa. Aa. Aa.
İtalyan şefe bakın. on bin zümrüt ne abi ya? on bin zümrüte ben kendim İtalyan şef olurum.
Hmm.
Neyse arkadaşlar, şaka bir yana şimdi şu kahvemizi atlatalım. Aa! Az kalsın diyecektim, atlatalım arkadaşlar.
Ha. Ha.
Girin de arkadaşlar. Daha sonra bunu yakalanmayalım, tamam. Şöyle kapatalım arkadaşlar ve ben şu mutfak eşyalarımı restoranımıza yerleştirmeye gidiyorum.
Ha.
Buzdolabını şöyle koyacağım. Ocağı böyle koyacağım. Daha sonra arkadaşlar lavaboyu koyalım.
Ah. Ha ha ha.
Şöyle şuraya bir tane davlumbaz gerekiyor tabii ki de.
Ha.
Dumanı alması için. Şuraya bir tane dolap, mutfak dolabı.
Banana.
Tamam. Bir tane de alt dolap. Bir tane daha böyle uzatalım.
Banana.
Hatta bir tane daha uzatalım.
Ha ha ha.
Şöyle şöyle. Tamamdır arkadaşlar.
Banana banana.
Çok güzel oldu mutfağımız.
Ah, banana banana.
Hadi yemek açıldı.
Zombi banana.
Mutfağı yapınca yemek geldi, gördünüz mü? Mantı.
Ah.
Vay be, şurada menü de oluştu.
Ah.
Selamünaleyküm abi.
Ah.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ah.
Buyurun şöyle oturun.
Ah.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Ah.
Abi ben bir tane mantı, bir tane sandviç.
Ne oldu lan?
Oğlum mantıyla sandviçi nasıl yiyeceğim?
Aa, aa.
Tamam şöyle oturun, yardımcı olayım size.
Oğlum ne oluyor?
Hemen yemeğinizi hazırlıyorum.
Ha ha ha.
Mantı istedi bir tane. Baksanıza dolaplar mantı dolu.
Oğlum bu ne?
Selamünaleyküm abi. Oo, bir müşteri daha geldi.
Aa, zombi melon.
Arkadaşlar bir müşteri geliyor.
Aa, aa, banana.
Aleykümselam beyefendi, nasıl yardımcı olabilirim?
Aa, hoyaya, hoyaya, hoyaya.
Sen beş tatlı sandviç yapar mısın? Yaparım da ya göbek yapmam kardeşim ya.
Aa, aa, aa.
Nasıl sandviçi ya? Beş tatlı sandviç Katlı biraz büyük yap.
Anlamadım.
Yok bir şey demedim beyefendi. Tamam size beş tane beş katlı sandviç yapacağım. Size bir tane mantı, bir tane sandviç. Tamam. Allah Allah, dakika başı müşteri geliyor. Aleykümselam. Nasıl yetişeceğim ben bunlara? Garsona ihtiyacım var. Buyurun.
Bir, e, şey, e, bir tane.
Tamam sana iki tane de fazladan garson iki sandviç, beş katlı sandviç, bir sandviç, bir mantı.
Aa! Üstüme bin Bob.
Tamam tamam artık yetiştir gelmedi tamam abi.
Bob üstüme bin.
Ne güzel para kazanacağız ya. Baksanıza çok müşterimiz var. Woohoo!
Senin asla gelişmene izin vermeyeceğim Feride.
Dün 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 dün.
Bu köyün en iyi dükkanı. Bu köyün en iyi restoranı. Tarık restoran olarak kalacak. Benim müşterilerime dokunamaz.
Dün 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 dün.
Müşterimin çelmiş olabilirsin ama şimdi ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Dün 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 dün. Dün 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 dün.
Farelerime merhaba diyeceksin az sonra.
Dün dün. Hı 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 hı
Abi yalnız yemekler on numara. Sandviç de ciciş ama benim sana bir önerim var. Bugün biraz sıcak. Böyle ne bileyim sıcak. Buraya bir klima lazım abi.
hı hı hı
Anlıyorum tabii ki de evet bir klima lazım dediğiniz gibi. Ben alayım en iyisi buraya.
Ya abi aynı zamanda içeriği biraz itiyiz ya. Bu ne böyle çok bomboş.
Ya şu anda ilk zamanlarımız olduğu için yani müşteri bey ondan dolayı.
Ah!
Tamam abi ben önerim dedim yani. Yanlış anlama, buraya bir klima lazım yani. Bura böyle hamam gibi burası.
Tamam şikayetlerinizi dikkate alacağım. Yemeği beğenmenize sevindim ama.
Ah!
On numara. Vallahi fiyatı da iyi. Uygun yani.
Ziyaretiniz
Ah!
Olamaz. Dükkanın fareleri bastı.
Ah! Ah! Teşekkürler Bob. Ah!
Dükkanımızdan durun durun. Olamaz lanet olsun fareler gidin dükkanımızdan. Olamaz. Geri gelin.
Ah!
Fareleri kardeşim. Ne kadar da hikayesiz bir restoran ya.
Olamaz.
Böyle restoran mı olur fareleri?
Ha ha ha. Hacker zombie.
Sen getirdim.
Yok ya, ben böyle şeylerle uğraşıyorum.
Ay bir şey ay bir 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 bir
Hayır hayır bütün müşteriler kaçtı.
Şerefsiz farelerle uğraşıyorsun. Ben de restoranımı geliştireceğim. En iyi restoran benim restoranım.
bir Boy.
Tarık Restoran bulamayacaksın.
Ah!
Sonunda öldürmeyi başardım ama müşteriler gitti.
Ah! Ah!
Olamaz Tarık, ne yaptın zannediyorsun sen?
Lan! Orun hala beni seviyor, anladım.
Resmen dükkanın restoranına sabotaj uyguladı.
Ah!
Şimdi benim de işimi bitirdi arkadaşlar. Beni istemiyor. Restoranta sahip olmak istemiyor. Çünkü benden korkuyor. Ondan daha iyi bir restoranta sahip olacağımı biliyor.
Oğlum ne oluyor? Herkesi kurtarmamız lazım.
Olursun bence bir restoranta sahip.
Bunu kesin bu başlattı haberin.
<laughs> Buraya var. Ne bileyim garson var.
Laboratuvara gitmemiz gerekiyor çünkü la, bu zombi iksiri gibi şeyler laboratuvarda bulunur.
Hiçbiri yok. Sadece var.
Hadi Kerim, laboratuvara gidiyoruz.
Ama neyse ki arkadaşlar bu fare olayı gerçekleşmeden önce ben müşterilerden parayı toplamıştım ve Kasaya yerleştirmiştim.
Tamam Arda, haydi.
Bakın iyi ki de toplamışım bu zümrütleri.
Burası.
Yoksa eğer kaçsalardı anında toplayamazdım.
Burada onun şapkası duruyor o zombi şeyinin.
Neyse gidelim bunlarla restorantımızı geliştirelim ve imajımızı düzeltelim.
Aha, healing burada.
Tarık'ın yaptığı bu fare saldırısı restorantımızın imajını derinden etkiledi.
Ne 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 laboratuvarıma geri döndüm.
Ama ben şimdi ona ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Şu restorantı bir geliştireyim, ne bileyim garson alayım, şef alayım buraya.
Hah.
Ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum Tarık. Sen bittin oğlum. Bunun intikamını alacağım.
Ne oldu? Siz burada ne arıyorsunuz?
Bunun intikamı er ya da geç alınacak.
Köy, köyde, şehirde zombi baskını başladı.
Sen merak etme Tarık. Evet sen artık garsonsun direksiyonsun abi, tamam mı?
Beraber takım olarak bu zombi baskınını durdurabiliriz.
Sen burada garsonluk yapacaksın.
Tamam haydi. Ya bırak beni.
Buradaki pizzayı alacağım.
Tamam.
Sonra müşterinin masasına götüreceğim.
Aldım ben bunu. Haydi bakalım gidebiliriz. Bu arada oradaki turuncu iğne ne yapıyordu?
Oğlum bak Tarık abi başlıyor.
O herkesi eritiyordu, yok ediyordu, iskelet oluyordu direkt.
Şimdi götür oğlum pizzayı.
Yo.
Evet memnun musunuz arkadaşlar pizzalarımızdan? Güzel mi pizzalarımız?
Peki zombileri ben hiç görmedim. Zombileri ben görmüştüm. Anlatayım mı sana? Anlat Küpar'da. Mor canavarlar işte. Mor delikli canavarlar.
Şimdi ne yapalım arkadaşlar?
Normal insanlar ama e, sadece mor delikleri var.
Bence ilk önce bir şef alacağım abi. Bize bir şef lazım arkadaşlar. Çünkü hep yemeği biz yapıyoruz.
O şekilde kötü olmuşlar.
Şöyle ben bir tane şef aldım.
Bak orada kötü canavarlar var.
Garson alalım abi.
Onları iyileştir şimdi.
Garson da müşterilere yemek servisi yapsın.
Tamam.
Tamam güzel.
Ha, scientist geldi.
Bir tane de tabela alacağım. Lezzet restoran diye gözüksün bence hop bir tane tabela aldım.
Şimdi sizi normale döndürecek. Rahaha. Ha ha ha.
Üç kat daha güçlü korumayla modası geçmiş yöntemleri unutun.
Isıramazsın beni.
Beşi bir arada içeriğiyle besleyici bir ürün sadece elinize akıyor.
Al bakalım şu iğneyi. Oğlum iğneyi alamıyorum. Bu ne?
Thunderfang geri döndü ve daha güçlü.
Ha.
Ninjalar da öyle.
İzin vermem aldın bana götürmeni.
Gelsin kaos.
Oğlum bu ne ya? Ben bunu ters tutacağım, olmuyor hep. Hop.
Yeni Lego Ninjago setleri.
Hop.
Her set ayrı satılır.
Ya. Hop.
Bekleme alanından durana kadar sigorta onayları gelir.
Oğlum bu ne? Tamam. Git lan. Aa, ısırdı. Aa.
Arda sen kendini börek yer misin?
Kendimi sıkacağım. Ya hayır.
yirmi zümrütümüz kaldı.
Arda.
Ezdik arkadaşlar, ezdik parayı.
Hayır dedim.
Yemiyor musun?
Evet. Sık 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 sık. Oh güzel.
Ne alsam ne alsam ne alabilirim? Aa, klima alacağım.
Azıcık keselim keselim.
Dur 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 bir saniye. Müşterinin biri şikayetçi olmuştu arkadaşlar.
Al.
Sonra klima alalım ki soğuk olsun restoranımız.
Neyse bu sıkıntı olmaz. Bu sadece böyle kalıyor. Al.
Evet restoranımız gerçekten olamaz.
Ne oldu bana ya?
Tarık koyduğum tuzaklara yakalandım.
Tanır.
Gerçekten bir hayli sıcaktı.
Abdurrahman Erkan mutfakta yenge.
Neyse şimdi bunları yerleştireceğim.
Ben sanırım yeni bir tane iksir oluşturmam gerekiyor.
Hemen tabelamızı şöyle koyalım. Bence bu tabelayı koyduğumuzda müşteri sayımız artacak.
At şunu, at at at.
Tamamdır, artık Gerçek bir restoranta benziyor restoranımız.
Benim yeni bir iksir oluşturmam gerekiyor.
Camlarda fare kırdı. Bunları düzeltirim bir ara.
Lan sen de mi zombi oldun?
Şöyle şuraya klimamızı koyalım arkadaşlar. Tam olarak şurada dursun.
Sadece kendi bu, bu orun beni ısırdığında e, zombiye dönüşecekten hemen kendime healing bastım ve böyle kaldım.
Evet güzel. Şimdi şefi koyacağım. Şefimiz burada olsun. Şefimizi koyduk. Garsonumuzu da koyduk.
İyi kaldım.
Merhaba. Görevinizi biliyorsunuz değil mi?
Hadi bakalım.
Evet biliyoruz. Ben yemekleri yapacağım.
Oğlum kanguru musun sen? Kanguru musun sen?
Efendim?
Zıplaya zıplaya gidiyorsun. Kerim'e ilk ulaşan oldu oğlum. Kendisi çok hızlı. Evet, koş hızımla ulaştım. Benim yeni bir iksir oluşturmam gerekiyor şu ellidekilerle. Şu asit çok zehirli ya. Atacağım şunu ben. Kerim'e yanlışlıkla saplamayayım. Tamam. Şimdi bunu alacağım. Bu değil tabii ki de bunu alacağım. Tamamdır. Şimdi bunu kazana atacağım. Şöyle atalım. Güzel. Şimdi bu mor iksiri alacağım. Ve bunu atacağım kazana. Ondan sonra da bunu boş bir şırıngaya dolduracağım. Tamam. Şöyle kapatalım da. Karışsın bunlar. Korktum ben bundan lan. Bir şey yapmıyor, bir şey yapmıyor, merak etmeyin. Hadi açıl. Boink. Hadi be. Bunun tek açılması gerekiyor. Şırıngayı al alayım ilk önce ben boş şırıngayı. Şöyle aldım. Bu boş şırınga. Açıl be oğlum artık.
Bu böyle kaldı vallahi. Aha. Karıştırdı herhalde sonunda. Duman çıkıyor yeşil yeşil var. Hemen şöyle dolduralım. Şöyle. Evet. Aha çıkarttım. Regen iksiri. Tamamdır. Regen iksiri, regen iğnesi işte. Hemen kendimi bastım. Oh ne güzel canlandırıyor. Bununla herkesi normale döndürebiliriz. Adamsın lan. Artık bununla herkesi normale döndürebiliriz. Öyle bakalım, gitmeye vaktimiz geldi oraya. Haydi koş koş koş. Daha fazla zombi gelmeden. Oğlum uçuyoruz. Ah Pinky sorry. Çok acıtmadı ya. Geliyorum kanguru kanguru. Hoppala. O ne öyle? Regen. Koştur koştur koştur. Yeni bir iğneyle geldim. Ya bana ne oldu az önce ya? Merak etmiyorum. Şimdi normale döneceksin. Çok geçmeden Tanrı'yı da ben normale döndüreceğim. Hemen. Tamamdır. Güzel. Ay bize ne oldu ya? Birazdan kendinize gelirsiniz. Oh ne güzel normale dönüştünüz. İyi artık normaliz. O diğer zombileri getirin. Aa, aa bu ne lan? Olamaz, Cool Kid zombi olmuş. Olamaz. Ah. Ah. Hom. Aa, ne oluyor ya? Geldim. Ayağım, ayaklarım kırılmış. Hemen kendime regen basacağım. Oğlum regen uçuşuyor, bu ne? Oh güzel, ayaklarım normale döndü. Koştur koştur koştur.
Buradalar, buradalar, buradalar. Arkaya çekilin. Ben onları normale döndürürüm. Oğlum bu ne lan, Doğan'ın gagası yok olmuş. <gasps> Doğu'nun gagası yok olduğu için diye ses çıkarıyorum. <gasps> Oğlum Doğu gagan yok olmuş. Bu yüzden o diye ses çıkarıyorsun. Isırma. Hop normale döndün. Ne oldu ya bana? Duolingo sen bir şeyler öğret. Arkaya da çekilsen. Cool Kid hadi gel. Aa! Sok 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 sok. Aa, normale döndüm sonunda. Yes. Döt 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 döt. Minyon Bob ve Melon çok iyi zaman geçiriyorlar. Cool Kid sen de arkaya çekil. Son iki kişi. Aa! Zombi banana. Geliyor geliyor, sık. Aa, normale döndüm. Yes. Benim regrowth iğnem vardı. Cebimde kalmıştı. Ama iksir olarak. Bu da son regrowth iksirim. Senin ayaklarını tekrar getirmek için bu Melon. Ne yaptın bana? Tut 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 tut. Tut tut tut. Yay, ayaklarım var sonunda. Sen de arkaya çekil. Hadi gel buraya minyon Bob. Ha, zombi banana. Aa, banana. Banana. Banana banana banana. Yay. Oh, sakinleri kurtardık. Zombi baskını sona ermiştir. Zombi baskını sona ermiştir. Yay banana. Oh be, bitti.
Yemekten garsonluk yapacağım.
Abi beni uğraştırmayın, gözünüzü seveyim.
Kazandık. Yay.
Onları sırf burada harcadım size. Yüzünü kara çıkarmayın.
Aa, merak etmeyin patron bey. Yüzünüzü kara çıkartmayacağız. Bu restoranı yöneteceğiz.
Kazandığınız paraları da